Hepinize merhaba arkadaşlar, bu saatte yeni bir videoda birlikteyiz arkadaşlar. Bugün e, Free Fire oynuyoruz ve ilk, ilk kez Free Fire oynuyoruz ama görmüş olduğunuz gibi zaten uzun zamandır oynadığım belli.
Evet.
Çünkü kas seviyem, otuz seviyem ve Ege ileyiz. Merhaba Ege.
Merhaba.
Hazır ver, hemen Yalnız Kurt oynayalım. Hazır ver, başladı.
Verdim.
Tamam, başlıyoruz. Arkadaşlar e, ben yanlışlıkla videoyu bitirdim. Önceden de çekmiştik. Hatta beş sıfır Yalnız Kurt'ta falan yenmiştik onları. Bayağı kilim vardı. Ege'nin de vardı birkaç tane.
Hı hı.
Ama yanlışlıkla o video silindi, çok kötü oldu.
Evet.
Yani bitirdim videoyu anlamında, yanlışlıkla değildi. Şimdi onlar seçiyor Ege. X M B. O benim en sevdiğim silahlardan birini seçtiler bakın. Arkadaşlar görünümüne bakın X M B'nin bende. Bak.
Huu, çok güzel silahlar seç.
Fuu. Yok bak, X M B bende çok güzel gözüküyor.
Çok güzel silahlar seçtiler.
Aynen. Pompalı da seçtiler. Max yedi.
Ah gördüm abi, orada.
Hmm.
Orada, orada.
Aha, biri bana sıkıyor.
Öldürdüm abi. Öldürdüm.
Aynen, sen öldürmüşsün. Diğerini de sen öldürdün. Güzel.
Evet.
Güzel Ege, güzel.
bir sıfır aldık arkadaşlar.
İlk, ilk, ilk roundu bir sıfır. Şimdi ben bu tarafa gideyim, sen o tarafa git.
Hmm.
Desert Eagle da seçmişler. Ben niye kullanmıyorum Eagle'ı?
Ben e, onun mermisi e, az
Aha. Gel lan.
Ben de sana oh, öldürdüm abi.
Ya oğlum ben öldürecektim onu. Sen ne kadar kill çalıcısın ya. Yumrukla öldürecektim onu.
Abi ben yumrukla öldürürsen ölürsün.
Hayır, sen seçiyorsun. Zaten oynamıyor ki o.
Hmm, seçeyim mi?
Seçiyorsun. Alev silahı falan var orada. Seç onları bakalım.
Seçtim.
Başka bir tane daha seç.
Bir tane daha seçeyim.
Oğlum sadece tabanca seçmeye de seçemedin zaten. Sadece alev silahı seçtin.
Bu, bu, bu değil ama değil mi? Yakıyor.
Yakıyor evet. Allah.
Oradalar.
Ege oynamayan varsa bana salın, tamam mı? Bekle. Aa hayır, ateş etme ona. Bekle bekle bekle. Ben öldürdüm, tamam. Orada oradan sıkıyor.
Ben
Sıkmaya çalışıyor ve ona hasar veriyorum şu an. Ama hadi ölsene. Sen demek ki ölmüyorsun ha? O zaman şunu beynine bakalım. Aa, kendine mi attım? Yo, ona atmışım. Aha, ölüyor. Ya, öl işte be.
yüz saattir oynuyorlar arkadaşlar.
Hmm, on üç tane şeyim bataryam kalmıştı zaten şeyde. Ee, silahta.
Evet. Şimdi sen mi seçiyorsun?
Hayır. Aynı silahla devam Ege.
Yok.
Uuu, yüzüme bakalım.
Ben şuradan şuradan gireceğim abi.
Ben şuradan taarruz ediyorum.
Şuradan gireceğim. Duracağım.
Aa, aa yine orada birisi var.
Allah ya. Abi ben ben öldüm ben öldüm ama yumrukla öldürmeye çalıştım, o yüzden kaşındım biraz, öldüm o yüzden. Öldür onu. Hayır, arkanda adam var.
Öldürdüm.
Asıl adam orada bak.
Öldürdüm.
Onu al. Asıl adam orada.
Öldürdüm.
Aferin, güzel.
Aldım abi.
Aferin.
dört sıfır yeniyoruz.
dört sıfır yeniyoruz. Biz yeniyoruz. Ha şimdi ya ızdırap diye biri seçiyor. Yumrukla kavga edeceksen ben varım.
Oo, pompalı seçti.
Nasıl seçen? Aa bak çok güzel. Groza da seçti, güzel.
Evet, Groza.
Groza çok iyi bir silah.
Groza'yı ben kullanacağım şimdi.
Ben pompalı kullanacağım.
Aa.
Beynine çat çat diye geçir.
Aa, o, lan direkt öldü. Su pusu kurmuşlar.
Geber.
Beğendim seni şey.
Aferin, güzel. Diğeri nerede ya? Ben birini öldürdüm. Diğeri nerede? Sen bana yön ver.
Diğeri. Dön abi. Sola dön.
Görmeye çalışıyorum ama yok ki. Neredesin? Adam. Neredesin ya?
Oradan.
Ya. Nerede bu? Göremiyorum ki. Aha bak burada. Şap diye vurdum ve gitti.
Bir tur daha oynayacağız.
Aynen bir tur daha oynayacağız. Bu çok hızlı bitti çünkü. beş sıfır kazandık.
Ee, yine bunun aynısını oynayalım abi.
Ben birinciyim. Aynen yalnız kurt oynayalım. Diğerinde çok yeniliyoruz. Ekip çarpışmasında çok yeniliyoruz. Battle Royale bayağı uzun sürer. Videoda olmaz. Çok uzun sürüyor çünkü. Hemen şunu şuraya alalım ve başlayalım. Ha, hazır ver, hazır ver, hazır.
Devam lobi. Hazırı hazırı verdim abi.
Veremedin.
Verdim.
Veremedin.
Dur, verdim abi.
Tamam şimdi başlıyoruz. Tek sana. Benim adım hep her zaman olduğu gibi Y B D seksen beş.
Aa,
Arkadaşlık isteği atmak isteyenler atabilir.
sen mi abi seçeceksin silahlı?
Oynarız. Yok şu an rakip seçiyor. Hadi X M B seç. iki vektör falan seç hadi. Hadi be ya. Seç artık bir şey.
Aa, güzel silahlı seç.
Aa Macho seçti. Çok güzel. Macho çok iyi.
Evet.
Masyo mu Macho mu artık neyse okunuyorsa da ben Macho diyorum. Gitme Ege oraya. Ortalık yere gitme. Burada dur. Ya gerçi korkanın çocuğu olmaz, gel ya boş ver.
Öldürdüm abi. Öldürdüm, öldürdüm.
Öldürdün. Aferin. Ama oynamıyor ya.
Gel, gel, gel kaçma.
Hiçbiri oynamıyor ya. Abi hiçbiri oynamıyor ki ya.
Öldürdüm iki tane. Evet.
Çok saçma abi.
Hep, hep duruyorlar. Sanki konuşuyor gibi. Hiçbir şey yapmıyorlar ki. Hep duruyorlar.
Aa vuruyor. Vuruyor oradaki.
Ya abi sen benim kilimi neden çalıyorsun? Sen kil çalıcı mısın artık?
Abi sen sıkmıyorsun.
Yeter ya.
Aa bunu da öldürdüm.
Hah, bunu ben aldırdım. Bu, bunu ben aldım.
Yo, ben vurdum.
Ben aldım.
Ha sana.
Ben seçiyorum. X M B, Eagle, e, Famas X.
Oo iyi. İyi, çok güzel seçtim. Ama gelmiyor silahlar.
X M B.
Neden?
Gel, şey, sana gelecek şimdi, geldi.
Geldim. Oo Groza seçmişsin. Oo.
Groza değil o ya. Famas. Famas X.
Famas seçmişsin.
Famas X.
Çok güzel seçtin. Bravo.
Gel işte ya. Birini ben vurdum. Sen misin lan beni öldüren?
Şunu ben öldürdüm.
Ben öldürdüm ikisini.
Abi çalma kilimi.
Ya abi ben öldürdüm onu ya. Çalmadım. Ben kendim vuruyordum. Sen sen çalıyorsun. Çıktı.
Yine oynuyoruz.
Başlıyor zaten. Famas.
Aa, orada, orada, orada. Gel bakayım.
Tamam sen onu öldür.
Gel gel. Al, aldım abim.
Aferin, güzel.
Ee, şimdi
Aha bak diğerini de ben gördüm. Ya gel buraya.
sana yardım ediyorum.
Etme.
Öldüm.
Ya bir çok az canı kalmıştı ya. otuz, otuz sekiz falan.
otuz otuz sekiz filan yüzden iniyor.
Benim de az canım vardı. Keşke duvar koysaydım.
Şimdi ben seçiyorum.
Hayır. Ya, rakip seçiyor. Bak adına göre seçeceksin. A C B D seçti.
Evet.
A C B D hangi şık? Bismillahirrahmanirrahim. Hangi şık olduğunu buldum. A şıkkı. Basit.
Ya tüfek seçti. Bu ne abi?
Ne tüfeği ya? Sniper, sniper.
Dürbünlü sniper için.
A C B D seçti.
Vuracağım ben onları buradan.
A
Öldürdüm. Gel, gel ben seni yumrukla öldüreceğim.
Ben öldüm ben. Öldüm ben.
Yumrukla öldüreceğim.
Yumru yumrukla öldürmeye çalışma. Ölürsün. Ya silah al. Aferin.
Öldürdüm.
Aynen. Yumrukla öldürmeye çalışsaydın daha ölmezdi.
Mustafa. Evet. Çok az canım kalmıştı. Onun e, bir vurdum silahla zaten öldü adam.
Hı hı. A C B D'den nefret ediyorum. A V M'den de ayrı nefret ediyorum.
Niye? Güzel oldu.
Çok kötü.
Heh. Heh. Çalma abi gitme. Öldürdüm. Öldürdüm. İyi öldürdüm. Öldürdüm.
Sen çalıyorsun gerçi.
Nereden sıktı lan?
Ben öldürdüm. Kafadan vurdum.
Boğa. Bir daha, bir daha oynayacak.
Bu ya. Bir daha oynayalım mı?
Olur.
Bir tur daha oynarız.
Ama e, başka şeyde oynayalım ya.
Çok kısa bitiyor. Aa, ama onlar çok uzun sürüyor. Zaten dokuz dakikalık video oldu. Bir tur daha oynarız ama. Biri sana da like atmış.
Videoyu bitirdin mi?
Hayır, bitirmedim. Daha devam ediyoruz. Bir tur daha Yalnız Kurt oynayabilir aslında.
Evet arkadaşlar.
otuz bir seviye oldum.
Ölülerle.
Abi ben niye açamıyorum?
Ee, bir tane. Ya abi bunlar çok saçma ya. Ben bunları verme bana. Hazır ver.
Dur ama veremedim hazırı.
İğrenç şeyler, şeyler veriyor ödüllerden seviye atlama.
Verdim hazırı.
Veremedin. İptale bastın.
Dur dur.
Ver artık.
Verdim.
Hı. Zaten süre uzun oldu. on dakika oldu şu an video.
Birazdan başlayacağız arkadaşlar.
Hı hı.
Bir tur daha oynayalım. E, videoyu bitireceğiz.
Evet, sonraki günlerde artık ben kendim çekerim. Yağızcan'la falan çekerim. X M B M sekiz yüz yirmi sekiz. Tek bunu seviyorum biliyor musun A V M'lerde. Bak şunun beynine geçirecektim de gitti.
Abi gelme silahlar neden? Oo güzel seçmişsin. A V M. E,
üç, iki, bir. Ya vuramadım gitti ya. Vuramadım.
neredesin abi? Senin intikamını alacağım.
Hayır hayır ölmedim ki. Vuramadım sadece. Sen kalkan mı koyarsın ha? Kalkan koydu adam. Ha sen buraya mı sıkıştın şimdi? Ananı.
Gel bakayım sen.
Ha onlara vurdum ben. Orada hasar yiyorlar şu an. O benim. Şimdi gel buraya kıralım.
Geliyorum.
Aa kaçtı naşlar.
Aa oradalar oradalar.
Neredeler neredeler?
Bak bak şurada. Aa ya. Burada ya. Burada.
Aa kapanamadım ya. Ya kıralım şu kırığı.
Aa kaçtı kaçtı kaçtı. Öldürdüm.
Senin intikamını alacağım. Ah be vurdum da o beni öldürdü.
Arkadaşlar diğer turlarda hep hep biz yeniyorduk.
Azıcık canı kalmış.
Şimdi bir sıfır oldu. bir sıfır yeniyor.
Evet ama o, onun canı çok azalmıştı. Ondan vururdum yoksa bak.
Abi ben e, dümdüz gideceğim.
Vuramadım yine ya.
Aa, aa orada birisi var.
Gördüm gördüm sen öleceksin ama. Çekil oradan.
Öldü. Bir, birisini vuramadım ya. Vurdum. Sonra e, hemen hemen beni vurdu o.
Gitti ya.
Fark etti zaten. Kit bas abi.
Hı hı, basacağım. Yoksa ölürüm zaten. Yalnız bir yerlerden çıkmasın. Bir yerlerden çıkmasına karşın şuraya gidiyorum.
Beğendim seni şimdi.
Hmm, şuraya atalım şöyle bir tane buz bombası. Oradaysa eğer göreceğiz.
Abi ben de hep de bu bu bombası
Orada değil demek. Aha gitti. Gel buraya. Ya abi nasıl? Ama bu hile açmış.
Bu ilaçmış, nasıl söyleyeyim mi? Bak e, A V M ile e, şeyle vurdu. E, sniper'la vurdu. Ondan sonra hiç mermi değiştirmeden direkt bir daha vurdu.
Ya tabanca seçiyor ya.
Ya oğlum Eagle ama çok iyi. Eagle doksan doksan vuruyor oğlum. Desert Eagle.
İyi, iyi de iyi olur.
İyi hoş kardeşim yani. Başka bir laf söylenmez.
Yani onların silahı vardır.
Hayır yok, sadece kendilerinde.
Yani koruma kalkanı açtılar ya.
Ya öf. Sen beni mi öldüreceksin? Beynine vurdum. Bak şurada bir tane. Oradan çıkacak. Atayım mı oraya bir tane bomba? Orada değildir ki ama.
Orada orada orada.
Gördüm. Bir vuruşluk canım kaldı.
Ama ölme abi. Bir vuruştum.
Allah. Yanlış yere bastım. Git basalım. Öleceğim. Kaçıyor, buradan gelecek. Ama bu adam çok iyi oynuyor ama ya. Geliyor adam. Sonra.
Ben, ben oyundan çıktım.
Niye? Sıkılmış Ege. Gel be, iki tur vardı zaten.
Kaç oldu yeniyor. Bunlar yeniyor ya.
Vurdum. Öldürdüm adamı.
Zafer. iki bir.
Ege girmiş yine oyuna. Kazandık bu sefer. Ben Eagle'ı Eagle'da iyi oynarım ama ben.
Sen mi seçtin silah?
Hayır hayır, o seçti, onlar seçti.
Lan bu ne?
Ne yaptın?
Ben atmadım.
Adamlar mı yaptı? Olabilir, adamlar bomba atmıştır. Şurada adam. Aa, vuruyor. Uf, çok kötü öldüm ben.
Koruma kalkanı açtı adam.
Muhafız duvar. Yumrukla vur oraya. Adam arkadan geliyor. Vur.
Vurdum.
Aferin, çok güzel vurdun.
Şunu da
Şansa bala vurdun ama yine güzel vurdun.
öldürdü.
üç bir. Bari bir bitsin de bu maç ondan sonra. Ondan sonra kapatalım videoyu.
Sen mi seçiyorsun?
Sen seçiyorsun. Tamam, Groza seçtin.
Bir de bunu seçeyim.
Tamam, bir de ne seçti? Parafal seçti.
Bir de Şimdi iyi mi seçtim?
Tam baş iyi seçtin. İyi. Parafal iyidir. Groza zaten çok iyi. Ama bu kadar.
Öldüreceğim şu adamı.
İkisi birlikte vuruyor ya. Çok saçma.
Öldüreceğim.
Benim benim canım ben canımı azalttım.
Lan bir canlık canım kalmıştı.
Ben canını azalttım.
E, bir tane kişiyi öldürdüm. E, yarım canımı
dört bir. Bunlar iyi oynuyor ama yani.
git e, git gidiverip
Ya tamam Ege tamam. Yeniliyoruz işte. Çevirmemiz imkansız gibi gözüküyor. Ve bir git ya.
şuraya bir bomba.
Muhafız duvar koy. Şuraya da bir koy.
Öldürdüm ben onu.
Hayır ya. Öf. Bir tane duvar attı. Şey duvar diyorum şey. Bomba attı.
Öldürdüm ben onu ama. Ay şurada.
Öldür beni.
Sen sen benim mi?
Ben evet öldüm ben. O benim. O benim koydum. Bak yanda. Çok pis vurdu kafadan. Neyse arkadaşlar bu video çok e, güzel <laughs> oldu mu diyeceğim olmadı. İki tane yalnız kurt yendik, bir tanesini yenildik. Neyse arkadaşlar görüşürüz. Daha fazla böyle Free Fire gelmesi istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, bay bay.
Bay bay.